Evet, merhabalar sevgili yengeçler, hoş geldiniz. 28 Temmuz haftası aşk hayatınıza bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım olasını yaşayabilir misiniz? Şu fırfırımı açayım da sıcak. Heh. Açılımımız olası arkadaşlar. Kesin uyum sağlayacaksınız diye bir şey yok. Kendinizden bir şeyler bulabilirsiniz de. Hiçbir şey de bulmayabilirsiniz. Yani bu tamamen kolektif olduğu için. Bakalım. Ana konumuz. İki tane verdi kalp tarafına. İki tane verince alıyorum. Peki burada ana konumuz ne olacak olabilir? Şu açıya bakayım. Güzel gözüküyor. Tamam. Şimdi para kraliçesiyle açtık arkadaşlar. Para kraliçesi somut bir şeyler beklemek aslında. Bu hafta içerisinde arkadaşlar ilişkilerinizde, yani ilişkiniz olsun olmasın fark etmez. Somut bir şeyler bekliyor olacaksınız. Evlilik teklifi olabilir, düzenli bir ilişki olabilir, ilişkide sağlamlık olabilir. Yani burada şey olabilir. Yani havada olan bir ilişkiniz varsa artık ben ciddi bir şeyler istiyorum olabilir. Ayakları yere sağlam basan bir ilişki istiyorum. Flörtse yani bu flört artık ilişkiye dönsün. Ya da bir ilişkiniz varsa da artık evliliğe dönsün psikolojisinde olacak olabilirsiniz gibi duruyor. Yani somut bir şeyler bekliyor olacakmışsınız gibi duruyor arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki ikinci bir durum da aşk için baktık ama belki bazı arkadaşlarımız para kraliçesi çıktığı için aşktan maşktan boş ver ben biraz kariyer hayatıma yöneleceğim diyenler de olabilir. Bir ihtimal. Hani tam aşk hayatımı düşünüyorum ama biraz böyle sanki finansal hayatımı, kariyer hayatımı daha çok düşüneceğim diyen arkadaşlarım da belki olacak olabilir arkadaşlar. Biraz böyle şey de hissettim. Özellikle bekar arkadaşlar için artık ben ciddi bir şeyler istiyorum hayatımda ve bakınıyorum. Keys on a Ring kartı gelmiş. Bakınıyorum, etrafıma bakınıyorum, seçeneklerime bakıyorum diyecek olabilir. Yani hayatınızda bu arada biri olsun olmasın bu söylediğim. Yani hiç fark etmiyor. Örneğin hayatınızda biri vardır, görüşüyorsunuzdur ama bundan bir cacık olmaz deyip başka seçeneklere bakma, başka ihtimalleri değerlendirme kafasına girecek de olabilirsiniz. Yani çünkü nedir? Ben evlenmek istiyorum ya da ben daha ciddi bir şey istiyorum, bana bir şeyler versin istiyorum karşı taraf diyecek olabilirsiniz. Ve hani aktivasyona geçirmeseniz bile kafanızdan başka insanlar geçmeye başlayacak olabilir eğer hayatınızda biri varsa ve mutsuzsanız, altını çiziyorum. Ya da flörtünüz vardır. Yani bu kişiler arasından ben birini seçeceğim, biriyle beraber olmak istiyorum ve bana bir şeyler versin istiyorum diyecek olabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz öyle hissettim. Ve çok da mükemmeli aramayacak gibi gözüküyorsunuz. Yani belki önceden kriterleriniz vardı. Artık o kriterleri çok umursamıyor olabilirsiniz. Belki minimuma indirecek olabilirsiniz.
Hani mükemmel bir ilişki istiyorum ya da şöyle olsun böyle olsun düşüncesi artık yavaş yavaş kafanızdan gidecek olabilir. Ben artık derin bir şeyler yaşamak istiyorum. Derin ilişkiler yaşamak istiyorum. Hani günübirlik ilişkiler yaşamak istemiyorum diyecek gibi gözüküyorsunuz. Çok fazla buradaki arkadaşlar biraz çok ilişki deneyimlemiş olabilir. Şöyle ilişki. Bazılarınız böyle genel geçer ilişkiler yaşamış olabilir. Çok tecrübesi olabilir arkadaşlar. Ya da ikinci durum, ilişki yaşamış ama çok büyük tecrübeler elde etmiş. Böyle can yakan tecrübeler elde etmiş olabilir. Bana artık güven verecek. Para kraliçesi güven versin. Ayakları yere sağlam bassın. Doğru düzgün bir ilişkim olsun. Havasını yaşatacak bir insanla beraber olmak istiyorum diyecek gibi gözüküyorsunuz. Nostalji de var. Burada bazılarınız eskilere kayacak olabilir gözünüz bir ihtimal arkadaşlar. Ben burada birazcık şöyle bir vibe aldım. İzleyenler biraz daha böyle yaşı büyük olabilir burada. Hani şey değil. Ne derler? Hani çok böyle genç enerjiler yok da sanki videoyu izleyenler kolektifte. Daha böyle hani 35 ve üzeri <laughs> belki olabilir diye düşünüyorum yaş olarak. Olabilir. Hani biraz belki 33-34 ve üzeri olabilir. Biraz böyle ciddiyet arıyorum artık diyen kişiler var gibi geldi bana ve çok geçmişleri olan, ilişki tecrübeleri olan arkadaşlar olabilir. Peki buna ne sebep olacak arkadaşlar? Yani bu moda geçmenizdeki etken Strength kartı, güç kartı geldi burada. Güçlenmek istiyorum, güçlü olmak istiyorum. Belki biraz hani o gücün, o egonun, özgüveni artık ki, yani vardı içinde ama içimde vardı ama bunu tekrar ortaya çıkarmak istiyorum. Bakın, you deserve love. Hani ben aşkı hak ediyorum. Aşkı hak ettiğimi kendime hatırlatmam lazım. İlgiyi hak ettiğimi, somut bir şeyler hak ettiğimi kendime hatırlatmam lazım. Ben bunu hak ediyorum. Yani biraz böyle birileri fişekleyecek olabilir arkadaşlar sizi. Yani sen hak ediyorsun, sen şöylesin, böylesin, iyisini hak ediyorsun diyecek kişiler olabilir çevrenizde. Olacak olabilir ya da siz kendi kendinizi gazlayacak olabilirsiniz arkadaşlar burada. Yani ben de bir ilişki hak ediyorum. Ben de beni önemseyen birini hak ediyorum. Yani niye şey olayım ki, geri kalayım ki demek olacak olabilir arkadaşlar. Tamam, geçmişte hatalar yapmış olabilirim. Yanlış kişiler tercih etmiş olabilirim. Ya da şu anda belki de düşüşteyim ama şu Gülben Ergen'in lafı vardı ya, inan ki bana hiçbir şey olmaz <laughs> diye bir lafı vardı. Hiçbir şey olmaz bana. Yani ben yine ayağa kalkarım modu var arkadaşlar. Biraz böyle kontrol elinize almak isteyeceksiniz sanki. Bir şeyler böyle hani patlak bir frenle gidiyorsanız, yokuş aşağı gidiyorsanız biraz böyle ele almak, direksiyonu ele almak söz konusu olacak olabilir. Bir illüzyondan uyanmak söz konusu olabilir. Bir illüzyon içindeyseniz, olmayan şeyleri ya da yolunda gitmeyen bir şeyler varsa yolunda gidiyormuş gibi düşünüyorsanız artık o moddan, o kafadan çıkacak olabilirsiniz arkadaşlar gibi duruyor. Daha somut bakmak, yani daha gerçekçi bakmak, size gerçekten bir şeyler verebilecek insanlara şans vermek de söz konusu olacak olabilir. Bu neye sebep olur? Değişime. Bir Kupa sekizlisi geldi. Kupa sekizlisi burada bir değişimdir. Bunu aldım, yıldım, hayatımı değiştirmek istiyorum demektir. Bazı arkadaşlarım ilişkisi varsa ve kendilerine bir şey vaat etmiyorsa ayrılacak olabilirler. Çünkü kupa sekizlisinin altına bir evlilik kartı attı arkadaşlar. Evliyim ama yeterince ilgi görmüyorum diyenler, zaten boşanma aşamasında olanlar zaten gidecek olabilirler. Evlilik bekliyorum, bir türlü bana vermedi ya da bir ilişki bekliyorum vermedi diyenler, artık ben evlilik için gidiyorum bulunduğum yerden, evlenmek için, birisiyle ilişki kurmak için gidiyorum diyecek olabilirler arkadaşlar. Yani burada sizi evlilik için çağıran ve ciddi ilişkiler için çağıran bir kişiye doğru gidecek olabilirsiniz ya da kişilere gibi gözüküyor. Ben öyle hissettim. Yani size somut bir şeyler vaat eden kişilere doğru gidiyorsunuz. O tip insanları seçecek olabilirsiniz. O tip ilişkiler verecek kişileri tercih edecek olabilirsiniz. Sizi iyileştirebilecek, kendinize getirecek, sevildiğinizi hissettirecek kişilere doğru gidiyormuş gibi duruyorsunuz. Bazılarınız için böyle yeniden doğuş gibi olacak, yeniden doğum gibi olacak olabilir hayatınızda. Peki zihninizde ne çalışacak? Değnek yedilisi ve mücadele. Tabii kolay değil değişim dönüşümden geçmek arkadaşlar. Şimdi burada çekim duymakla alakalı. Yani karşılaştığınız insanlara özellikle hani derseniz ki birinci ihtimal değnek yedilisinde çok fazla insana çekim duymak ve kafanın karışması söz konusu olabilir. Kendiyle mücadele söz konusu olabilir. Çok fazla insana çekim duymak olabilir. Ya da bir türlü çekim duyamıyorum. Çekim duymak istiyorum birilerine karşı bir mücadele veriyorum. Acaba yani birilerine karşı çekilebilecek miyim? Bu kişiye doğru gidebilecek miyimin mücadelesi de olabilir arkadaşlar. Öyle hissettim, evet. Sanki biraz böyle duygular yok olmuş. Duygular çok kırılmış. Zihinde diyeceksiniz ki ya ben çekim hissetmek istiyorum birilerine karşı. Ya çekim hissedemezsem kalbim çok kırık. Birileri bana geliyor ama bir şey hissedemiyorum. Sanki bir döngünün içindeyim böyle. O döngünün içinde kalacağım diye korkuyorum. O döngüyle mücadele veriyorum. Kalp kırıklığıyla mücadele veriyorum. Durumu. Yani belki yeni birilerine açılmak sizin için biraz zorlayıcı olacak olabilir arkadaşlar. Evet, 9 kartı da geldi. Ben biraz öyle hissettim açıkçası burada. Hani yeni bir insana açılmak, yeniliğe açılmak, somut bir şeyler verecek kişilere doğru açılmak tabii ki kolay değil. Biraz böyle kendi enerjinizi toplamanız gerekecek sanki zihinde. Hani o enerjiye geçmek kolay olmaz tabii ki bakıldığında. Kalbe baktığımda da şimdi arkadaşlar burada ben biraz kırık bir kalp aşk hikayesi görüyorum. Kalpte sizin atamadığınız bir değnek kralı var arkadaşlar. O insanla bir araya gelme düşünceniz, bir gün belki bir araya geliriz ya da bana somut bir şeyler verir diye beklediğiniz bir değnek kralı olabilir. Koç, Aslan, Yay burcu ve tutkulu bir insandan bahsedebiliriz. Sizin kalbinizde böyle bir insanla bir araya gelmek var. Birinci ihtimal, birini bekliyorsanız. Ya da kalbinizde böyle tutku dolu, size tutkuyla bakabilecek bir kişiyle beraber olma hevesiniz, isteğiniz olabilir. Bu da mümkün. Ya da birini dediğim gibi bekliyorsunuz. Zaten zihinde de savaşıyorsunuz. Evet, addictions <laughs> geldi burada babalar gibi. Bağımlı olduğunuz, kafa olarak bağlı olduğunuz, bağımlı olduğunuz bir kişi var. Bu kişi sizin hareketinizi engelliyor gibi. Arkadaşlar. Belki bu insanla bir araya gelmek isteyeceksiniz kalben. Yeniden alevlenebilir bir şeyler. Yeniden bir araya gelmeyi çok istiyorum aslında ama bir şeyler galiba çok da yolunda gitmiyor. İşte belki de bu insan sizin. Bu insan size somut bir şeyler vermiyor. Ama bir gün vereceğini düşünerek bekliyor olabilirsiniz kalbinizde. Ama böyle bir zihinde de, daha doğrusu hareketliliğe baktığımızda da gitme enerjisi var. Bu insan biraz cimri arkadaşlar. Bu kalbinizdeki kişi her kimse duygu cimrisi olabilir. İstediğiniz şeyi vermiyor olabilir bu insan size. Bu insan yüzünden acı çekmiş olabilirsiniz ya da acı çekiyor olabilirsiniz. Yani belki ilişki yaşıyorsunuz ama size bir şey vermiyor. Bu yüzden her ne kadar zihinde gitme kararı alıyorum artık, bana somut bir şeyler verecek insanlarla takılmak istiyorum deseniz de kalbinizde bu insan var ve bekliyor gibi gözüküyorsunuz ve bekleyecek gibi gözüküyorsunuz. Evet, kalbinizde bir yerde o insanı bağışlamak, belki de o insanla yola çıkmak isteğiniz olabilir. Şimdi burada geldi bir kupa şövalyesi. Siz burada yeni sulara yelken açtığınızda, yeniliklere doğru ilerlediğinizde, ondan sonra hatta şöyle bir durum var. Şimdi iki türlü yorumlayabiliriz bunu. Eğer yeniliklere açık olursanız, biraz uzaklaşmanız gereken kişilerden uzaklaşırsanız burada bir kupa şövalyesi var diyor. Sana doğru gelebilir. Duygusunu sunabilir. Duygusal anlamda yaklaşabilir. Böyle bir kişiden bahsediyor ve no kartı geliyor sanıyorum. <laughs> Biraz böyle iteleyeceğiniz bir insan olabilir. Muhtemelen bu tanım, yani yeni tanışacağınız biri olabilir gibi duruyor. Bu insana tamam demeniz için belki de yeterli bir yani zaman doğru olmayacak olabilir. Adım atacaktır bu insan ama çok doğru olmayacak olabilir. Adım atacağı zaman. Ay kartı gelmiş. Biraz belirsizde bırakacak olabilirsiniz bu insan adım atsa da gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu insan yeni biri. Biraz kendinizden uzaklaştıracak olabilirsiniz. Friend zone kartı da geliyor bu insanla alakalı. Arkadaş çevrenizden biri olabilir. Arkadaş olarak gördüğünüz bir insan olabilir ama biraz böyle hayır enerjisinde olma ihtimaliniz var. Yani burada sizin kalpte bir şeyleri halletmeniz lazım. Yani açılabilmeniz için ben biraz öyle gördüm. Bir savaş var. Çünkü kendi içinizde. Ruh eşini çağırabilirsin diyor. Burada Yani biraz bir o moda geçmek lazım. Sanki. Gerçekten niyet etmek gerekiyor gibi gözüküyor. Yani özde değil, pardon sözde değil özde aslında o moda geçmek lazım. Hani sadece karar aldım yapıyorum, kalben de zihnen de o moda geçmek gerekiyor. Bir Rumi çekelim, bir de şöyle cevaplar kitabından. Bir soru sorun bakalım. Kitap size ne söyleyecek? Ne cevap verecek? Mesajımızı da alalım. Olaysız dağılalım. Sorunuzu sorun arkadaşlar siz. Ben de şöyle şuradan kesesim geldi bir baklava dilimi. Bunun için çok çalış geldi arkadaşlar. Ne sorduysanız bu biraz çaba sarf edilecek bir durum olabilir. Kartımız ne diyor? Kılıçların Sultanı. Zihin çalıştırmakla alakalı. Yani biraz kılıç sultanı gibi ol diyor burada. Biraz mesafeli ol olabilir. Kendi değerinin farkına var ve biraz aklını mantığını çalıştır diyor olabilir. Mesafeli ol diyor olabilir. Ve bunun sonucunda da çok çalışman lazım. Yani bu konuyla alakalı çok kafa yorman lazım. Konu neyse arkadaşlar biraz böyle çaba sarf etmen gereken bir konu ve mantığını çalıştırman gereken bir konu gibi gözüküyor. Evet, yengeçler için böyle gözüküyor. Umuyorum ışık tutar, fayda sağlar arkadaşlarım. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.